E, manşet ver bakalım manşeti. İzmir demişken İzmir'den selam gönderenler de var. Onlara da selam gönderiyorum. Şu fotoğraf karesi biraz büyütebilir miyiz bilmiyorum. Görebilir misin bilmiyorum ama e, şimdi burada tamam bir, ya kadar tamamen gönderdiğim bir büyütelim. Yani o bir fotoğrafı bir anlayalım anlamında Ahmet. Bir fotoğrafı anlayalım. Ortada bir fotoğraf karesi görüyorsunuz. Bakın. Heh. Ee, o fotoğraf karesi bir kapalı mekan. Ve kapalı mekanda sayabildiğim kadar. Onu büyütebiliyor musun? Ben de bir göreyim onu. Bakayım abiciğim. Ha, videosunu varsa tabii canım bu da. Ha, ha, bu. Tamam, çok güzel. Şimdi üç kişi kapalı mekan dedik. dört kişi orada var, üç kişi orada. Toplam yedi kişi var. Büyütelim kareyi. Beni küçüğe al. Daha büyük büyük görelim çünkü. Heh, tamam, harika. Böyle paralar istifleniyor. Böyle ondan sonra bir şeyin içerisine konuyor filan. Böyle kule gibi dikiyorlar. Şimdi dün öğle saatlerinde bu görüntüler e, yayınlanmaya başladı, dönmeye başladı. Nerede dönmeye başladı diyecek olursa sosyal medyada ve işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde paralar böyle sayılıyordu. Yine iddiaya göre işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu paralar neyin nesi? Yine işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu paralar İmamoğlu bunları e, ne bileyim e, kurultayda Mart ayı, Kasım ayındaki kurultayda kullandı gibi iddialar vardı. Şöyle bir baktığımızda işte tüm e, yandaş medyanın e, işte kimi önemli Sabah, Yeni Şafak vesaire gibi, kimi önemli isimleri A'sından Z'sine kadar bunları tek bir e, merkezden çıkmışçasına, gerçekten ama tek bir merkezden düğmeye basılmışçasına çat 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 sosyal medyada e, şey yaptılar. Söyleyiver bana, yayınlamaya başladılar. Ahmetciğim, e, sen bir şeye alır mısın beni tamirata? Fiş takmayı unuttuk yine. Sen beni kaldır o küçükten. Büyük ekranı ver. Ha, böyle büyük ekran kalsın. Ha, tamam. Teşekkürler. Şu fişi takmayı unuttuk yani arkadaşlar da onda. Heh. Tamam. Fişte takılı aslında da. Tamam. <laughs> Yine unuttu. Yine her şeyi unuttuğu gibi bunu da unuttu. Okey. Tamam. Okey. Geldik. Alabilirsin. Heh. Pilim bitmiş gördün mü? Evet. Tekin mutlu oldun değil mi? <laughs> Tekin. <laughs> Benim pilim bitmedi. Aletin pili bitti. Evet. Ya bundan sonra fişi takmayı unutma. Haklısınız arkadaşlar ama unutuyorum ya. Bende de zeka bu kadar. Ne yapayım? Ya işte bak cümle yapıları bile aynı bak. Bak Ahmet bunları şimdi böyle getiriyor. Tabii cümle yapıları, kelimeler aynı gerçekten. Tek bir merkezden çıkmış. Ondan diyorum zaten. Şimdi tabii bunun ne olduğunu merak ettim. Hemen ben işte Cem diye bir arkadaş var. Birader dedim nedir bu bizim sözcüde? Nedir dedim, bunu bir araştıralım, bir bunu şey yapalım. Ondan sonra ya dedi abi bakıyoruz dedi. Ben dedi bazı bilgiler edindim zaten dedi. Tamam dedim. Bunu giriyor muyuz, girmiyor muyuz? Bir dakika dedim. Daha girmiyoruz. Resmi açıklama yapılsın.
Bizi de kullanabilir çünkü. Bunlar gerçekte olabilir. E, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde efendime söyleyeyim. E, ondan sonra buna cevap veremeyiz. Kimsenin avukatı da değilim. Kimsenin de kefili değilim. Kimsenin avukatı da değilim. İlgilendirmez beni. Ama haber değeri var mıdır? Vardır. Nedir? Ondan sonra sen dedi, bana söyledi bazı şeyler. Abi dedi, peki dedim, resmi açıklama yapılacak mı? Bu olayın devamına göre dedi resmi açıklama yapmayı düşünüyorlar dedi veya yaparlarsa dedim bana bildir. O zaman dedim bunu paylaşırız. Ama şu an dedim duruyoruz. Bekliyoruz. Resmi açıklama yapılsın ondan sonra. Çünkü bunların da gazına gelmemek gerekiyor bu yandaşların. Çünkü adamlar doğru haber yapmayı unuttular artık, hep yalan haber yapa yapa. Çoğunlukla yalan haber yapa yapa doğru haber yapmayı unuttular. Ha, daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir açıklama geldi ve bu paraların ne olduğu kendilerince açıklıyorlar. Ee, yani istif istif dizilen bu paraların ne olduğunu açıkladılar. Olay şu, Cumhuriyet Halk Partisi kurumsalından yapıldı bu açıklama. Bir kere bu görüntüler dokuz Aralık iki bin on dokuza ait. dokuz Aralık, hatta on Aralık. on Aralık iki bin on dokuza ait. Tamam mı? Yani bundan kaç yıl önce? dört yıl öncesine ait bir görüntüden bahsediyoruz. E, dört buçuk yıl öncesine ait bir görüntü. Ortada ne İmamoğlu var ne başka bir şey var. Yani ortada İstanbul'u yöneten bir A K P var. Tamam mı? Dört buçuk yıl önceden bahsediyoruz. Ondan sonra e, İmamoğlu nerede? İmamoğlu'nun da adaylığı bile açıklanmamış bildiğimiz kadarıyla. İmamoğlu nerede diyecek olursanız İmamoğlu Beylikdüzü'nü yönetiyor. Türkiye İmamoğlu'nu daha tanımıyor, bilmiyor o sıralarda. Ha, bu paralar neyin nesiymiş? Söylenen şu, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yer Sarıyer e, sınırları içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'nın İl Başkanlık binasının satın alınmasıyla ilgili görüntüler. E, mal sahibinin avukatlık bürosundaymış. Mal sahibi avukat, mal sahibinin avukatlık bürosundaymış. Mal sahibi zannedersem bir avukat. Onun avukatlık bürosundaymış ve o il başkanlığı da şu anda şeyde, Seyrantepe'de. Galatasaray Stadı var ya, Galatasaray Stadı'nın hemen yanında C H P bir şey yaptı. İl başkanlığı bir yer aldı. Orayı da il başkanlığı yaptı. Tam Tem'in kenarında geçerken görürsün. Cumhuriyet Halk Partisi diye yazıyor zaten orada. Galatasaray Stadı'nın aşağı yukarı yüz yüz elli metre kadar da aşağısında bir yer. Burası il başkanlık binasının alındığı zamanın görüntüsüymüş. Bu para da öyle sayılıyormuş. Bu yerde anladığım kadarıyla yapılan açıklamada mal sahibinin avukatlık bürosu. Ee, ve e, tabii şimdi ortada bir görüntü var. Ortada bu görüntünün yayılması var. Ortada bir de kule gibi dizilmiş paralar var. Savcılık da bence doğru bir hareket yaptı. Savcılık resmen bir soruşturma başladı. Yani bir, burası neresi?
İki, bu insanlar kim? Ha, burada Fatih Keleş diye de bir adam var. Ben tanımıyorum hangisi olduğunu. Bu görüntülerden bir tanesi, yani o kişilerden bir tanesi. Fatih Keleş de e, İ B B'nin spor kulübü başkanı şu anda. Ha, iki bin on dokuzda, yani iki bin on dokuz yılının dokuz aralığında on aralığında Cumhuriyet Halk Partisi'nde görevi nedir onu bilmem mümkün değil. Ama şu anda İ B B'de görev yapıyor. E, spor kulübü başkanı. E, savcılık soruşturma başlattı dediğim gibi. E, ve bu işte mekan kime aittir? Bu paralar nedir? Oradaki kişiler kimlerdir? Bu paralar e, gayri resmi midir? Resmi midir? Ne değildir? Ne değildir? Bunun e, e, yönünde bir araştırma yapacak. Çünkü kamuoyunu tatmin etmek gerekiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin dediği doğru mu değil mi? Veya işte bazı yayın organlarının veya bazı kişilerin yaz, yaz, yaymış olduğu bu görüntüler veya bu iddialar doğru mu değil mi? Onlara bakmak gerekiyor. Bunun da kararını verecek olan e, savcılık makamı. Dört buçuk yıl öncesine ait bir görüntüyü kimileri, kimileri şey diye yazdı. Kurultayda dağıtılan para, İmamoğlu'nun dağıttığı para diye yazdı. Ha, tabii o yalan haber yapanlara, çok yaşa Ahmet, yalan haber yapanlara bir şey olacak mı? Bence hiçbir şey olmayacak. Yani <laughs> sadece yaptığıyla kalacak. Ha deepfake, ha bu ya. İşte böyle bir sürecin içerisine girdik. Bakın a, anket sorumuzu Ahmet e, bir kez daha e, şey yapıyor. Zekeriya, aa, seninle aramız neden böyle bir anda gerildi ya? Abi siz Kılıçdaroğlu'na iftira atıyorsunuz. Siz Kılıçdaroğlu'ndan nefret ediyorsunuz. Size hiç, hiç yakışmıyor. Zekeriya ya, neden böyle olduk abiciğim? İyi gidiyorduk. Tatlı tatlı soruyordun. <laughs> Yani, yani ama Zekeriya da bir izleyenimiz, ciddiye almak zorundayız. Zekeriya'cığım, adam bana şey dedi, ben iftira atmıyorum Zekeriya'cığım. Gerçekten ben konuşulanları, onun odasında konuşulanların dışarıya yansımalarının bana gelen halinin akıl süzgecinden geçirdikten, geçirdikten sonra en basit şekilde anlatıyorum sana. Benim paylaştığım bir şey. Bana namert dedi ya Zekeriya. Bana namert dedi. Yani kendi hakkında deepfake yapan Erdoğan'a namert demedi veya işte ne bileyim yaptıran kişilere, onlara namert demedi. Bana namert dedi. Gazeteciye ne iş yapacağını anlatıyor adam ya. Zekeriya'cığım böyle bir şey olabilir mi? Yani bir de Zekeriya şöyle bir durum var sevgili kardeşim. on dört Mayıs'tan sonra entrika çeviren bir siyasetçiden bahsediyoruz. Bak soktun gene benim konunun içerisine. Şimdi çıkmaya çalışıyorum. Ama bunları da hatırlatmak zorundayım. Ve on dört Mayıs'tan sonra kendi partisinin altılı masanın arkasında entrika çeviren bir siyasetçi. Sence çeviremez mi şu anda? Bir kere entrika çeviren, ikinciyi de üçüncüyü de çevirir. Zekeriya böyle olmayacaktı ya. Vallahi. Bak ne demiş? Zekeriya'yı üç evetle uğurladık demiş Güldeniko. Zekeriya on birden beri aynı şeyleri yazıyor. Ha bunu mu yazıyordu Zekeriya? Ah be Zekeriya'cığım ya. <laughs> Zekeriya sen nasıl bir insansın? Sen çocuk musun? Çocuk olabilirsin ya. Genç zannedersen. Genç, çocuk demeyeyim de yaş herhalde on sekiz on dokuz yaşlarında olduğunu filan zannediyorum. Estağfurullah, rica ederim ya.
Ha, biz bize, evet biz bize e, Ahmet diyor ki Zekeriya'yı bugün biz bize katılımcılara özel bir şey yapıyoruz. Seni oraya davet edelim diyor. Umarım. İşte e, <clears throat> Zekeriya, bana da güvenme, siyasetçiye de güvenme. Tamam, bak ne diyorum. Bana da güvenme, siyasetçiye de güvenme. Ama ben kendime güveniyorum. Bak Haypatya'nın sözünü bir kez daha ekrana getireyim mi? Sen kendine güvenmeyebilirsin. Veya Kılıçdaroğlu'na çok güveniyor olabilirsin. Erdoğan'a da çok güveniyor olabilirsin. Ama bak ne diyorum, bana güvenme. Ben kendime güveniyorum. Haypatya bak ne demiş? Kimse senin gibi düşünmese bile doğru olduğuna inandığın şeyi yapmayı bırakma. Ben doğru olduğum şeyi yapmaya çalıştım. Ve yapıyorum da. Yani bu iktidarmış, muhalefetmiş beni çok fazla ilgilendirmiyor. He, savcılıktan çıkacak karar çok önemli. O çıkacak karar da aslında he, otuz yaşındayım, kamu yönetimi lisans mezunuyum. Peki, teşekkürler Zekeriya. Sağ ol, bizi de izlemeye devam et. Sorularınla da keyif veriyorsun bize. Şimdi bu e, konuyu da bitirdik. Tabii bunun devamı nasıl gelecek?